Şöyle söyleyeyim. Çocukluğumuzun zaten belli bir kısmını hatırlamıyoruz. Yalnız işte ben ilkokul 1'e falan gidiyordum. Bir gün akşam bir de kardeşim var benim, Saadettin isminde. O da o zaman yaşı 1-2 yaşlarında falan. Annem böyle acı acı bağırdı. Zaten bir odanın içinde kalıyoruz. Bir kalktım. Babam panik içinde. Annem böyle bağırıyor. Benim de yaşım 7 falan işte, 6-7 yaşlarında. Anneme sarıldım böyle bağırdığını görünce. Elimi bir çektim, avucumun içi hep kan. Onu da babam annemi bıçaklamış. Tabii babamızın akli dengesi yerinde değildi. Büyük sıkıntılar yaşamıştı adam. Ondan sonra babam bir anda evin içinden kaçtı. Ben kalktım. Saadettin zaten çok küçük çocuk, ne olduğunu bile farkında değil. Ağlıyoruz. Aradan 10-15 dakika, belki de 20 dakika falan geçti. Bu sırada gece saat 2, 3 belki o civarlarda yani. Babam geri geldi. İşte dedi, Gülizar, abime gittim. Yalnız abim bana inanmadı. İşte git deli domuz, yine ne hayal gördüysen gelip buraya konuşuyorsun dedi. Diyor, eli ayağı da titriyor rahmetli. Bana baktı, hadi lan sen git amcana dedi. İşte bu anlattığım olay 3 aşağı 5 yukarı 30 sene önce yani. Tabii ben de öyle deyince babam kalktım. Çocuk aklı, ayağımda bir terlik. Ara mahallelerdeyiz. Tabii Nevşehir gelişmiş bir memleket değil o zaman. Her yerde kedi, köpek böyle şeyler var. Çocukluk aklı, yalnız annemin elinde kanı görünce de yani insan aklına onları getiremiyor. Amcamın evine gittim. Bayağı da bir uzak arası, yaklaşık 3-3,5 kilometre var. Zile bastım. Amcamla hanımı çıktılar. Ne oldu dediler. Dedim amca, babam annemi bıçakladı. Annem ölüyor, yetiş. Beni eve bıraktılar. Babamla, şimdi amcamla yengem, onların bir eski Anadolu vardı böyle pikap. Ona bindiler, doğru gittiler. İşte bizden büyük ablamız falan var, amcamın kızı. Allah razı olsun, karnını yemaj mı dedi, bizi oturtturdu oraya. Ufak tefek şey yaptık. Yalnız ben bir türlü uyuyamıyorum. Ondan sonra neyse sabah gibi annem geldi. Pardon. Birkaç saat sonra annem geldi. Kardeşimi de getirmiş. Babam yok. Babam kaçmış. Onu da sırtındaki yaraya tampon yapmışlar.
Bir saat geçti geçmedi annem böyle elektrik vermiş gibi titremeye başladı. Ve şey yapıyor, sürekli istifra yapıyor, içi dışarıya geçiyor böyle. Biz de tabii çocukluk aklı annem ölüyor diye bizi şey yaptılar. Öbür odaya götürdüler. Önümüze oyuncak falan koydular Saadettin'den benim. Ardından amcamla yengem arabaya aldılar, annemi götürdüler. Tabii akşamüstü annem geri geldi. Babamı tutuklamışlar. Annemin sırtında yara var. Neredeyse bıçak kalbine değecekmiş. Bir santim falan kalmış. Küçük bir operasyon geçirmiş. Ondan sonra yani durumu duyan akrabalarımız falan geldiler. Allah razı olsun. Ufak tefek ziyaret eden oldu. Sonra biz anneannemgile gittik. Tam 3 sene anneannemde kaldık. Zaten akraba deyince yani bize akrabalığı yapan tek o kadın var. Anneannem var. Yani çok zor günler geçirdik.